Cumhuriyet Halk Partisi Çankaya İlçe Başkanlığı'nın açılışı yapıldı dün. Bu açılışta da C H P Genel Başkan Yardımcılarından birisi açıklamalarda bulunmuş ve C H P'nin Cumhurbaşkanı adayını açıklamış. Cumhuriyet Gazetesi de bu gelişmeyi şu anda duyurdu haber olarak. Bu isim Bülent Kuşoğlu. Aynen şunu söylüyor. Sayın Genel Başkanımız, adayımız, Cumhurbaşkanı adayımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun sevgi ve saygılarını iletiyorum. Hepinize saygılar sunuyorum diyor. Yani Çankaya İlçe Başkanı'nın açılışında bu açıklamayı yapıyor. Çankaya Belediye Başkanı Alper Taşdelen ise partililere aynen şunu söylüyor. Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin merdivenlerinden tek tek çıkacağız ve Mansur Başkan'ı oraya oturtacağız demiştim. Oturttuk mu? Belediyeyi kurtardık mı diyor. Sonunda da diyor ki ilk seçimde sandık önümüze geldiğinde Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu'nu Çankaya Köşkü'nün merdivenlerinden köşke oturtacağız diyor. Bunlar nasıl bir hayal kuruyor bilmiyorum ben. Kemal Kılıçdaroğlu'yla seçimi kazanmanın imkanı yok. Kılıçdaroğlu'nu Cumhurbaşkanı adayı gösterirse Cumhuriyet Halk Partisi Erdoğan'a bir seçimi daha hediye edecekler. Sokağa indiğiniz zaman seçimin Ekrem İmamoğlu veya Mansur Yavaş'la kazanabileceğini görüyoruz Millet İttifakı'nın. Yani İmamoğlu veya Mansur Yavaş Cumhurbaşkanı adayı olursa Erdoğan'ın seçimi kazanma ihtimali neredeyse ikinci turda yok gibi bir şey. Ama bunu gördüğü için Cumhuriyet Halk Partisi ne yapalım ne edelim biz Kılıçdaroğlu'nu aday gösterelim. E o zaman Erdoğan bir kez daha seçimi kazansın diyorlar. Çünkü korkuyorlar. Bu adamların memleket diye bir meselesi yok. Ana muhalefet partisi olmaktan mutlular. Korktukları için de bu tarz adaylarla karşımıza çıkıyorlar. Ekmeleddin İhsanoğlu'nu aday gösterdiler. Adamın adını Google'dan bulduk. Şimdi de dokuz seçim kaybetmiş Kılıçdaroğlu'nu Cumhurbaşkanı adayı göstererek Erdoğan'a bir kez daha iktidarı altın tepside hediye etmek istiyorlar. Allah size akıl fikir versin.